Yatırımcısı Tonguç Erbaş bizlerle birlikte. Tonguç Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi haftalar, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum. Geçen hafta oldukça yoğun bir haftaydı. Kendi iç haber akışlarımız ve dışarıdan aldığımız ve piyasaların önemli olan verilerini, ABD tarım dışı istihdam verisini karşılamıştık. Burada biraz daha haber akışlarının yoğun olduğu, paketlerin tekrardan konuşulmaya başladığı ama Delta varyantının da biraz daha piyasalar üzerinde etki yaratabilecek mesajların geldiğini de görüyoruz. Christine Lagarde tarafından da Delta varyantı risk dengesi konusunu sürüncemede bırakıyor açıklamaları da var. Ne dersiniz, şöyle bir geçen haftadan bu haftaya böyle bir geçişte nasıl öne çıkan başlıklar?
Şimdi yani Delta varyantı meselesi herhalde geçen hafta en çok piyasayı tedirgin edebilecek başlıklardan biriydi gibi gözüküyor ama benim görebildiğim kadarıyla özellikle aşı çalışmalarındaki gelişmeler diyelim, yalnız sayısal olarak değil, bunun bu varyant üzerinde de etkisinin yüksek olabilme ihtimaline yönelik yapılan açıklamalar, işte bu konuda yapılan araştırmalar sonrası verilen oranlar biraz daha sanki piyasaları bu konuda aslında ikinci plana itmiş gibi gözüküyor bu riski ve her geçen günde eğer bu varyant üzerinden bir piyasaya, işte ekonomilere herhangi bir kısıtlama gelmeyecek algısı devam ederse bu iyimserlik bir süre daha en azından o varyantın dışında bırakılarak sağlık tarafındaki riskler biraz daha dışarıda bırakılarak devam edebilir gibi gözüküyor. Çarşambadan itibaren bir özellikle emtialar içerisinde tabii ki fiyatlamalar zaman zaman dalgalanıyor ama özellikle altın ve gümüş tarafında bir yukarı doğru istek, her ne kadar özel sektör istihdam verisi Amerika'da güçlü açıklansa da devam ediyordu. Ama Cuma günü gelen tarım dışı verisi sonrasında hem aslında verinin beklentilerin üzerinde gelmesi ama işte istihdam tarafındaki iş gücüne katılım, istihdam oranı ve baktığımızda saatlik kazançlarla biraz daha 5.9'a doğru yükselen işsizlik oranı tarafı sanki şimdilik piyasanın biraz daha temkinli olma isteği tarafında yer almasına neden oldu ve özellikle desteğin ya da varlık alımlarının azaltılması ve desteğin devam edilmesi konusunda piyasa biraz daha tatmin oldu ve burada bir dolarda geri çekilme gördük. Aynı şekilde Amerikan 10 yıllıklarında 1.43 civarlarında bir geri çekilme var ve bu da altını 1795 dolara taşıdı. Endeksler yeni rekorlar kırıyor. Özellikle Amerika tarafında biraz değerli metallerde yukarı doğru hareketlenme var. Biraz önce söylediğim nedenlerle ve risk algısı açısından da tamamen şu an için benim kanaatime göre açılımların geldiği bu varyant veya işte sağlık sorunlarının bir nebze daha ötelendiği bir süreç yaşıyoruz. Bu haftaya da biraz bu nedenle sakin başlıyoruz gibi gözüküyor.
Evet, şimdi Tonguç Bey, aslında önümüzdeki süreçte de hep bu delta varyantını yakından takip ediyor olacağız ama yılbaşından bu yana baktığımız zaman gelişen ülke kurlarında bir dolara karşı Değer kazancı söz konusuydu. Özellikle yılbaşından bu yana işte Türk lirası da başta olmak üzere ama şimdi önümüzdeki süreçte bu delta varyantının daha da etkili olmasıyla birlikte bu durum tersine çevrilebilir mi? Bizim içeride bazı risklerimiz var. Dolar TL'de kritik seviyelerdeyiz. Dolayısıyla biraz daha gelişen ülke piyasalarına baktığımız zaman, varlıklarına baktığımız zaman kur başta olmak üzere nasıl yorumlarsınız?
Şimdi geçen haftayı değerlendirirken bu zorunlu karşılıklarla ilgili yapılan değişikliği tabii atladık.
Hı hı.
Siz kur sorusunu sorunca o da önemli. Çünkü neden? Doğru söylüyorsunuz. Yani özellikle son dönemde doların bir nebze değer kazanmasıyla birlikte aslında uzun zamandır nispeten uyku modunda olan o Amerikan dolarının tekrardan gelişmekte olan ülke para piyasaları içerisinde özellikle para birimlerine etkisi olabilir mi sorusu gündeme gelirken geçen hafta işte döviz karşılıklarda bir yükseliş, dövizlerden TL'ye zorunlu karşılık geçişlerinde de Ekim 1'e kadar ki Ekim 1'den sonra sıfırlanacak olan bir değişiklik geldi açıkçası. Bu da biraz daha TL tarafını banka bilançoları tarafında destekleyici bir hamle olarak piyasada görüldü ve Sayın Kavcıoğlu'nun bunu aslında bu düzenleme öncesinde bankacılık liderleriyle, önderleriyle diyelim yaptığı toplantılarda aşağı yukarı dile getirildiği görüşü de hakim. Çünkü yani kur sorusunun cevabını değerlendirmek için dolar küresel anlamda değer kazanırken biz aslında baktığınızda biraz daha dengeli bir kur içeride görüyoruz. Tabii burada katılımcının hala az olması ve bu son yapılan değişikliğin bir kısım etkisi olsa da hala aslında böyle çok da aşağı doğru bir trend bulmuş kur hareketi yok. Şimdi Cuma günü yanılmıyorsam tarım dışı sonrası işte o bir dolarda değer kaybı olunca 8.64'lere kadar bir geri çekilme oldu. Ama bugün enflasyon verisi var. Efendime söyleyeyim işte önümüzde sizin de bahsettiğiniz bazı sağlık gelişmeleri, yani varyant meselesi belki benim açımdan çok sıkıntı yaratmayacağını düşünüyorum ama piyasalar açısından yani Türkiye'nin birçok konuda hala riskli bir konumda olduğu özellikle yurt dışı yatırımcılar nezdinde devam ediyor. Ve kurun da işte CDS'lerle birlikte açıkçası baktığımızda çok da böyle 8.57'lerin aşağı doğru gelme isteği olmadığını görüyoruz. Şöyle değerlendirmek lazım her hafta yaptığımız gibi, yani 8.57'nin altına gelmediğimiz sürece geri çekilmelerde piyasa hala alım iştahında ama 8.80'lerde geçilmedikçe oralara yaklaştıkça da ufak ufak satışların da gelerek piyasa dengelenmesinin biraz daha 8.60-8.80 arasında devam ettiğini görüyoruz. Yani yaz aylarında ben 1-2 ay boyunca şimdi bizim işte bir bayram aramız var. 15 Temmuz sonrası belki bugün de kabinede konuşulacak bir uzun tatilimiz olabilir. Dolayısıyla burada kurda da çok böyle iştahlı yukarı aşağı hareketler şimdilik beklememek gerekiyor. Bazı Diğer değişikliklerin, yani o enflasyonda kalıcı hareket, işte enerji fiyatları, efendime söyleyeyim içeriye para girişinin bir nebze artıyor veya azalıyor olmasının etkilerini biz Temmuz-Ağustos'ta görüp ondan sonra Eylül ve sonrasını biraz daha değerlendirmek kurda mantıklı olur. Şimdilik aralığımız işte 57 ile 80 arasında gibi gözüküyor açıkçası.
Evet, şimdi burada merkezin bundan sonraki yapabileceği hamlelerine de geçeceğim. İndirim ya da arttırım. Bu konuda da yine düşüncelerinizi alacağım ama bugün önemli bir veri var. Kritik enflasyon verisini karşılıyor olacağız. Geçen ayki biraz daha kapalı olduğumuz 17 günlük kapanmadan dolayı biraz daha böyle net veriyi ifade etmedi. En azından piyasa öyle fiyatladığını söyleyebilirim. Şimdi bugünkü veri beklentisine baktığım zaman %17'ye yakın bir beklenti var. 16.9'luk bir beklenti var. Piyasada oluşan bir beklenti. Ve dolayısıyla yani burada enerji fiyatları olsun, kur hareketindeki geçişkenlik olsun, tüm bunları böyle kombine bir şekilde değerlendirdiğimiz zaman Ahlatcı Yatırım'ın bugünkü beklentisi nedir? Bunu merak ediyorum ve bundan sonraki süreçte belki bugün zirveyi görecek miyiz? Bunu sormak çok zor, cevaplamak da çok zor biliyorum çünkü kurdaki hareket olsun ya da işte gıda enflasyonuna bakıyoruz. Geçen yıldan bu yana baktığımız zaman halen daha oldukça yüksek ki mevsimsel etkilerle birlikte düşüş olması gerekiyor normalde. Tüm bunlarla birlikte değerlendirirsek eğer.
Şimdi Pelin Hanım çok doğru söylüyorsunuz. Yani enflasyonda zirveyi görüp görmediğimizi bence Temmuz-Ağustos'ta daha net değerlendirmek lazım. Çünkü bizim beklentimiz, yani piyasa 1.50 civarı bekliyor. Biz 1.40-1.50 arası bir yerdeyiz. Orada da işte 16.90-17 arasında yıllıkta bir enflasyon. Yani piyasaya beklentisi aslında çok yakın bir yerdeyiz bu sefer. Ama şöyle bir durum var. Yani işte 1.40, 1.50, 1.30, 1.60 neyse. Yani ikilere veya birlere doğru bir aylık enflasyon değişkenliği olmadıktan sonra piyasa zaten enflasyon verisinde çok bence kur üzerinde de ya da piyasa üzerinde de etkili bir veri olarak şimdilik görmeyecektir diye düşünüyorum. Ama zirve meselesinde şöyle bir durum var. Bundan sonraki 2 ay içinde o baz etkisi, yani geçen yıldan gelen biraz Haziran'da da hissettiğimiz baz etkisi bir kenara çekilebilir. Bu bir, yani biraz daha yüksek enflasyonu aylıkta görmesek de belki o baz etkisinin etkisinin azalmasıyla yıllıkta tekrar enflasyon 17'lerde, biraz 17'lerin üstünde kalıcılığı olabilir. Ama şöyle bir şey görüyorum. Yani bu benim tamamen kişisel günlük hayatta gördüğüm bir şey. Mesela mevsimsellik etkisi dediğiniz durum, evet bazı gıda, özellikle sebze meyve gibi işte fiyatlamalar içerisinde mevsime geçişlerde belki biraz eğitim tarafını, biraz ne bileyim ulaştırma tarafını falan da alabiliriz. Yani Haziran ayı içerisinde hani dengelendiği bir ay olabilir. Ama aynı şekilde hizmet sektöründe de işte bu turizm sezonunun başlamasıyla Yine hani bakıyorum şöyle geçen seneye göre çok enteresan fiyatlamalar var. Yani aylık bazda bunun Mayıs-Haziran geçişi nasıl olur bilemiyorum. Ama tam da böyle normalleşme süreci başladığı bir ay olan Haziran'da da bu hizmet tarafında işte burada onun için dedim yani ulaştırmanın tam etkisi nasıl olur? Buradan hizmet tarafındaki fiyatlamaların etkisi nasıl olur? Onu göreceğiz. Ama yine de işte hepimizin beklediği o 1,5'lara yakın bir aylık enflasyon tamamen bu nedenlerle kaynaklı. Şimdi bunların Temmuz'a geçişi eğer çok daha yoğun olursa, yani yükseliş ivmesi açısından, o zaman belki Temmuz ayı hani eğer en iyimser tahmin üzerinden yine gidiyorum, zirve bir ay olabilir. Aksi takdirde yani burada enerji fiyatı, kur hareketi, efendime söyleyeyim para girişinin az olmasıyla birlikte veya talebin artmasıyla birlikte gelen bu hızlı fiyat yükselişlerinin devamı yani bizi yıl sonuna kadar çeşitli aylarda yeni zirveler yapabilecek bir enflasyona doğru götürebilir. Dolayısıyla bu aydan çok çekinmiyorum diyeyim piyasa adına. Temmuz'u merak ediyorum ama sonraki dönemde yalnız bu fiyat hareketleri değil, enflasyonu yaratan diğer etkenlerinde nasıl bir fiyatlama göstereceği tamamen zirvenin hangi ayda olabilme konusunda ön plana çıkacaktır. Şöyle hızlandırayım mesela, büyük ihtimal bir sonraki soru da şey olabilir, yani ne zaman o zaman faiz indirimi ya da faiz arttırımı gibi bir beklenti olabilir. Bunu da Sayın Bakan geçen hafta yurt içindeki yatırımcılarla yaptığı toplantıda anlayabildiğimiz kadarıyla, yani oradan okuyabildiğim detaylarda dördüncü çeyreğin başı en iyi ihtimalle faiz indirimi için dedi. O açıdan ben de Temmuz-Ağustos'u önemsiyorum. Dolayısıyla bizim beklentimizde de hala iyimser senaryoda işte 14,5 enflasyon, %18 yıl sonu bir faiz var. O da yılın son çeyreğinde faiz indirimi olabileceği yönünde. Şimdilik iyimser senaryoyla piyasada biz de devam ediyoruz. Sayın Bakan da devam ediyor gibi gözüküyor. Dolayısıyla bunu da Temmuz-Ağustos, yani bu faiz politikasında ya da para politikasındaki değişiklik olup olmayacağında Temmuz-Ağustos enflasyonu bence çok net ortaya koyacak diye düşünüyorum.
Evet, şimdi yıl sonundaki enflasyon beklentisine baktığımız zaman da yıl sonundaki enflasyon beklentisinde işte %15'lik genel bir beklenti var yıl sonunda oluşabilecek. Şimdi Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı Sayın Kavcıoğlu'ndan yapılan açıklamalarda özellikle şu sıkı duruş mesajları yinelenirken bununla birlikte dördüncü çeyreğin başı gibi bir enflasyondaki belirgin bir düşüş patikasını bekliyoruz şeklinde yine açıklamalarında bulunmuştu ama dışarıda Cuma günü de aldığımız bir veri vardı. ABD tarım dışı istihdam verisi. ABD tarım dışı istihdam verisi beklentilerin oldukça üzerinde geldi. Burada belki paket biraz daha destekledi piyasaları, oradaki bir miktar daha en azından sert bir kırılım olmaması için ama Merkez Bankası'nın bu hamlesini Dışarıdaki konjonktür izin verebilecek mi Tonguç Bey? Bunu merak ediyorum.
Şimdi açık konuşmak gerekirse normalde bu şeyle gidersek, yani bu son 1-2 aylık para girişi, işte piyasa fiyatlamaları, dışarıdaki enerji fiyatı diyebileceğimiz kur hareketi içeride, yani buna benzer bir ivmeyle biz önümüzdeki kalan 6 ayı geçireceksek bence Merkez Bankası hani faiz indirmeden biraz da %15 ve belki de biraz üzerinde enflasyonu da kabul ederek devam etmesi gerekir. Yani bu aynı tempoda gidersek, açık konuşmak gerekirse. İşte onun için ben biraz önce biraz daha iyimser senaryo, biraz daha kötümser senaryoyla da gideceğimiz bir üçlü fiyatlama senaryosu üzerinden aslında yıl sonuna kadar beklemek gerekiyor. Bunu net değiştirebilecek şey bence para girişi. Yani para, evet diyebilirsiniz gıda fiyatları değişebilir, normalleşme süreci taleple birlikte fiyatlar dengelenebilir vesaire. Çünkü salgın etkisinden de Sayın Başkan çok sık bahsediyor tüm dünyada olduğu gibi. Ama bence para girişi, işte turizm girdileri veya buna bağlı olarak Türkiye tekrar yatırım iştahının artması iyimser senaryonun ne kadar daha iyiye doğru gidebileceğini gösterir. Aksi takdirde Türkiye'nin yani bu tempoda mevcut sistemle devam etmesi bile çok bence başarılı görülebilecek bir değişim olur diye tahmin ediyorum. O açıdan istihdam tarafında da şöyle bir şey var. Yani yurt dışındaki değişimler. Şimdi bir şeyde 700 bin özel sektör, 850 bin aşağı yukarı, yani söylüyorum kabataslak, Amerika'da 1,5 milyon üzerinde bir istihdam sağlanmış bir ay içerisinde. İşte deniliyor ki iş gücüne katılım oranı geçen ayla aynı, işte gelirler o kadar etkili değil falan. Hani tamam, bunu bir kenara koyalım ama istihdam da geliyor. Yani bir azalma, bir bozulma da o tarafta yok. Şimdi bu gelirken ben bu aşı çalışmalarıyla da piyasaların tekrar kapanma riskinin başka bir değişken haricinde çok olmadığını düşünüyorum. Dolayısıyla gümbür gümbür bir 6-7 ay, yani yıl sonuna kadar işte talebin etkisi mi, fiyatın ürüne ulaşılmaması etkisi mi dengelenecek, emtia fiyatları stokların boşalmasıyla mı dengelenecek, petrol fiyatları OPEC'in anlaşmasıyla mı dengelenecek, dengelenmeyecek? Bütün bu soruların cevabını da o 6 ay içinde bulacağız. Ama şu bir gerçek ki hızlı bir büyüme, baz etkisi de bunun içinde olacak ve enflasyonun en azından o yani çekirdek diyebileceğimiz ya da üfe, üretici fiyatı diyebileceğimiz taraftaki yoğunluğu tüm dünyada sanki en azından 4-5 ay daha devam edecek. O açıdan Yani Merkez Bankası veya Türkiye nezdinde enflasyonda kalıcı bir aşağı yönlü ivme yaratabilmek için diğer ülkelerden farklılaşmamız gerekiyor. Bu da fon girişini Türkiye'ye göstermesi gerekiyor.
Evet.
Bu olursa politikalarını uygulayabilir Merkez Bankası.
Evet.
Olmaması halinde de dediğim gibi en iyi senaryo şu anki haliyle politikanın devam etmesi.
Hı hı. Şimdi bununla birlikte biraz daha önümüzdeki süreçte Borsa İstanbul'da nasıl şekillenecek tüm bu ayrıntı. Şimdi önümüzdeki süreçte bakıyorum 1376 puandan haftayı kapattı. Bu haftaya dair beklentilerimiz nelerdir? Evet, 0.28'lik bir primlenmeyle Cuma günü kapattı ama halen daha çok sınırlı bir hacimden bahsediyoruz. Yabancı ihtiyacından bahsediyoruz. Nasıl görürsünüz? İkinci sorumda özellikle öne çıkartacağım sektörler nelerdir bu hafta?
Şimdi yani evet, hacmin düşmesi ve özellikle bence içeride, yani yurt içinde o bizi güçlü tutan yerli yatırımcının bir nebze Borsa İstanbul'dan uzaklaşması diyebiliriz. Bunun sosyal hayata geçişin etkisi de var. Aynı zamanda geçen yıl kadar, yani geçen yıldan kastım da salgın esnasındaki o şoktan sonra getirilerin çok yükselmesi sonrası 1-2 aylık süreç içerisinde aslında bütün trendlerin aşağı doğru dönüp o getiri marjlarının da Borsa İstanbul tarafında azalmasıyla birlikte yerli iştahının da bir nebze azaldığı bir dönemdeyiz. Dolayısıyla bu da bizi aslında yukarı doğru götürme potansiyeli olan o işte 1450'ler 1460'ların üstünde çok tutunamamamıza neden oldu ve geldiğimiz yer itibariyle 1350-1400 aralığındayız. Burada iki tane 200 günlük ortalamamızın da aşağı yukarı hem üstel hem basit olarak yani 1370 ile 85 arasında bu iki ortalamamız. Dolayısıyla bu arada da biraz sıkışmışlığımız var. Şimdi teknik tarafla çok aslında böyle boğmak da istemiyorum ama uzun lafın kısası dar alanda kısa paslaşmalarla böyle hisse bazlı hareketlerin biraz daha ön plana çıktığı bir ne diyelim hani Borsa İstanbul var ve burada özellikle Ağustos ayı bizim aslında baktığımızda Yasin Bey'in de araştırmada geçen hafta paylaştığı bu son 10 yılın borsa performansları içerisinde bizim Ağustos ayımızın da çok böyle iyi bir yüzdesi yok. Dolayısıyla Temmuz'da da uzun bir tatil dönemi olabilir. Hani bayram ve işte 15 Temmuz civarını 1-2 haftayı düşünürsek. Zaten yatırımcıların bir kısmı bu finans piyasalarından sıkılıp belki köyüne, memleketine, biraz daha işine dönmüş durumda ya da tatil ertelemelerini gerçekleştiriyor. O açıdan gerçekçi bir beklentiyle 1350 aşağıda kırılmazsa, bu aralarda 1400'de yukarı geçilmezse açık söylemek gerekirse bu 200 günlüklerin aralarında bir yerlerde hisse bazlı hareketler devam edebilir. Ben kalıcı bir yükselişin Ağustos sonundan önce zor olduğunu düşünüyorum. Yeni bir haber akışı, özel bir haber akışı gelmezse, ama çok sert geri çekilmeler için de o 1350'nin mutlaka kırılması lazım. Aksi takdirde Aslında yurt dışında tepelerde oluşan o yatay hareketlerin biz burada 1350-1400 arasında görürüz. Hafta içinde ne ön plana çıkabilir? Belki son dönemde bu delta varyantıyla işte biraz geride duran ve perşembe cuma günü toparlama eğilimi gösteren tekrar ulaştırma sektörüne bir geri dönüş olabilir. Görebildiğim kadarıyla biraz yani gıda tarafında özellikle bizim böyle bayram öncelerinde hareketlenmeler olabiliyor. Orada olabilir diye bakıyorum ama esas hareket beklediğimiz mesela o biraz da böyle petrokimya, işte geride kalan, yani salgınla biraz geride kalan tarzdaki o petrole dayalı ve petrolün fiyatlaması üzerinden nemalanan hisselerde bazı hareketlenmeler olabilir. Geçen hafta Koç grubu hisselerinden işte Arçelik'le özellikle Koç Holding'in de endeksi belli bir noktada bu hisse alımlarının açıklanmasıyla birlikte yukarıda tuttuğunu unutmadan yatırımcıların yani gelen haberleri biraz takip ederek sektör ve sektörün içindeki hisseleri değerlendirmesi daha doğru olur diye düşünüyorum.
Evet, şimdi bu önümüzdeki süreçte geçen haftalarda özellikle yine swap haberleri biraz daha önden mesajı verilmişti ama şu an henüz onun bir uygulamaya geçmediğini görüyoruz. Bunun gibi bir haber akışı besler mi? Ne dersiniz?
Valla swap, yani şunu ben düşünüyorum. Yani Türkiye'de tabii ki hemen bugünden yarına bir yabancı ilgisi arttıracak haber çok zor ama yani Türkiye'nin mesela son dönemdeki birçok soru işaretine netleştirebilecek bir haber bence çok etkili olur. Şimdi swap anlaşması gidip İngiltere ile yaparsanız belli bir oran, yani mevcut oranınızın yarısı kadar bile olsa belki etkili olabilir. Ama gidip işte Çin'le, Katar'la bu mevcut oranlarınızı arttırırsanız veya gidip Endonezya ile, Malezya ile anlaşırsanız biraz daha şey olabilir. Yani negatif algılanmaz ama ya bu da işte süreç içerisinde gibi gözükebilir. Onun için swap anlaşması üzerinde çalışıyoruz dediği için Sayın Başkan'ın bence yenileri de gelecektir. Ama bizim esas konumuz şu. Yani Sayın Ağbal dönemindeki o söylemler içinde kur aşağıdayken bir rezerv arttırıcı hamle yapmak politikamız vardı. Şimdi bunu mesela zorunlu karşılık değişikliğiyle yapmaya çalışıyoruz. İşte yarın öbür gün swap'la birlikte belki biraz daha kurun aşağı gelmesi olabilir diye oradan belki tekrar denemeye çalışacağız. Ama burada turizm gelirleri bizim için önemli. Ayrıca bir fon akışı olması gerekiyor. İşte o haber akışı Türkiye'yi biraz daha sıkıntılı konumdan, yani sıkıntıdan kastım da o para girişi duruşunun devam etmemesi ve yeniden fon akışını sağlayacak herhangi bir habere bağlı olduğunu düşünüyorum. Yani swap hamlesi biraz önce anlattığım gibi çok belki böyle net bir piyasa değişkeni olmayabilir bu konuda.
Evet Tonguç Bey, son olarak da sizden bir petrol fiyatlamasında görüşünüzü merak ediyorum. OPEC'te herhangi bir uzlaşı yaşanmadığı haftaya, yani bu haftaya sarktı. Birleşik Arap Emirliği'nin isteği var. Dolayısıyla piyasalarda da şu an özellikle emtia tarafında da baskının arttığını da görüyoruz burada. Yukarı yönlü fiyatlamalar da ardını kesmiyor ve 75 dolara gelen bir Brent ve ham petrol de var. Ne dersiniz?
Şimdi bu OPEC'teki 2-3 günlük gecikme diyelim veya işte 4-5 günlük hafta sonunda eklerseniz bence çok doğal.
Hı hı.
Çünkü neden? Çünkü fiyatlar yukarı gittikçe daha önceki yayınlarımızda konuştuğumuz o insanların ya da kişi veya kurumların, ülkelerin buradan alabileceği gelir, burada kendi üretimlerini kısıtlayabilecekleri oran konusunda anlaşmazlığa düşmeleri çok normal ve hep şunu söylüyorduk. İşte Amerika, İran, OPEC gibi gelişmeler piyasayı aşağı doğru, bazıları tabii yukarı doğru da etkileyebilir. Aynı zamanda işte kayaç gazı, Amerika üretimi gibi ve petrolün olası bir talebin artmasıyla ki bu görüyoruz şu anda olabilecek o yukarı doğru ivmelenmesini bu iki eksen içerisinde dengeleneceğini bekliyorduk. Ben şu an için yani 70-80 dolar, daha önce işte 65-75 dolar diyorduk ama 70-80 arası sanki bütün bu gelişmeler sonrası devam edecek bir fiyat aralığı gibi. 74-50 aşağı kırılsaydı ve anlaşma ya da anlaşmamazlık sonrası kırılırsa 70 dolarlara kadar da bir geri çekeme potansiyeli petrolde var. Tüm talebin artma beklentisine rağmen ama yukarıda da bu yıl için ana yerimiz, ana direnç bölgemiz 80 dolar olacak gibi gözüküyor şimdilik.
Çok teşekkür ediyorum Tonguç Bey. Bu haftada yine perspektifi aktardığınız, kıymetli değerlendirmelerinizi aktardığınız için iyi haftalarınız olsun diyelim. Efendim Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Tonguç Erbaş'la birlikte her pazartesi olduğu gibi haftaya ışık
İyi.